Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Atilla Yorulmaz, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, Fikri Sınai dersinin bu, bu hafta buluşlar ve patent sistemi konusunu anlatacağım. Sunumun içeriğinde buluş nedir, patent nedir, hangi buluşlar patent almaz, patent ile ilgili yasa ve yönetmelikler, patent nasıl alınır, patent başvurusu nasıl yapılır, bunlar var. Öncelikle buluş nedir? Buluş, belirli bir çaba harcanarak daha önceden bilinemeyen ve bulunamayan bir şeyin geliştirilmesidir. Bu geliştirmeler bazen rastlantısal, bazen de belirli bir ihtiyaç ile yapılabilmektedir. Belirli bir ihtiyacı gidermek ya da bir rastlantı sonucu bulduğunuz şey daha önceden kimse tarafından bulunmamış, yapılmamış bir şey ise icat yapmış oluyorsunuz ve yapan kişi olarak da size mucit deniyor. Patent nedir? Ülkemizde ve dünyada bazı icatlar patentlerle korunmaktadır. Patent, yeni ve farklı bir ürünü ya da herhangi bir ürünü üretme, üretmek için geliştirilen yöntemi belirli bir süre üretme, kullanma, satma, kiraya verme gibi olanaklar sağlayan bir haktır. Belirttiğimiz üzere bazı buluşlar ancak patent alabilmektedir. Çünkü bu buluşlar patent alabilmek için icat konusu ürün veya usulün yeni olması, sanayiye uygulanabilir olması ve yeni bir tekniğin doğması, yani var olan tekniğin aşılması kriterleri aranmaktadır. İcadınız kriterleri karşılamıyorsa maalesef ki ürün ya da usulünüze patent alamazsınız. Bir buluşu birden fazla kişiyle birlikte gerçekleştirmiş ise patent isteme hakkı her bir kişi için eşittir. Ancak kişiler kendi aralarında farklı şekilde kararlaştırabilirler. Aynı buluş birbirinden farklı kişilerce aynı zamana denk gelecek şekilde gerçekleştirilmiş ise patent isteme hakları daha önce başvuru yapan ya da rüçhan hakkı olan kişiye ait olur. Patent almak için başvuruyu ilk yapan kişi aksi bir durum gelişmediği müddetçe patent isteme hakkına sahiptir. Hangi buluşlar patent alamaz? Her ürüne patent verilmemekle birlikte beş yüz elli bir sayılı K H K'ya göre patent verilemeyecek buluşlar ve konular aşağıdaki maddelerde sıralanmıştır. Bilimsel teori, keşif ve matematik metotları, zihni, ticari veya oyun faaliyetlerine ilişkin plan, usul ve kurallar, edebiyat eseri, sanat eseri, bilim eseri, estetik özelliği olan yaratmalar, bilgisayar yazılımları, bilgi derlemesi, düzenlemesi, sunum ve iletime ilgili teknik yönü olmayan usuller, insan veya hayvan vücuduna uygulanacak cerrahi ve tedavi usulleri ile insan, hayvan vücudu ile ilgili teşhis usulleri. Patent ile ilgili kanun ve yönetmelikler. altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu, beş yüz elli bir sayılı Patent Haklarının Korunması Hakkında Kanun Hükmünde Kararname, Türk Patent ve Marka Kurumu Yeniden İnceleme ve Değerlendirme Dairesi Kurulları Yönetmeliği, beş yüz elli dört sayılı Endüstriyel Tasarımların Korunması Hakkında Kanun Hükmünde Kararname. Patent nasıl alınır?
Patent başvurusunda ilk ve önemli aşama buluş sahibinin Türk Patent Enstitüsü'ne başvuruda bulunması ve patent araştırması yapmasıdır. Eğer buluş fayda sağlıyor ve kendini değerlen, diğerlerinden ayırıyor ise başvurunun onay alma ihtimali artar. Türk Patent ve Marka Kurumu başvurusu yapılır. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından araştırma raporu verilir. Araştırma raporu yayınlanır. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından patent inceleme raporu verilir. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından patent belgesi verilir. Başvuru aşamasında patent hakkında aday olan buluşun hangi kapsama bağlı olarak koruma altına alınacağına karar verilir. Mesela sadece ülkemizde kapsayacak şekilde koruma talebi olacaksa yoksa uluslararası geçerliğe sahip bir patent hakkı olacak, bu belirlenmelidir. <clears throat> Eğer Türkiye'yi kapsayacak bir patent hakkı talep ediliyor ise Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvuru yapılıyor iken Avrupa'ya kapsayacak şekilde patent hakkı talep ediliyor ise Avrupa Patent Ofisi'ne başvurulur. Patent başvurusu nasıl yapılır? Buluşunun özeti, başlangıç için mevcut buluşunuzun konusu ve üzerinde gerçekleştirdiğiniz gelişmeler hakkında kısa bir özete yer verin. Tarifname, buluşunuza ait en detaylı kısımdır. Tüm ayrıntılara burada yer verebilirsiniz. Buluşunuza benzer bir buluş mevcut ise sizin buluşunuzun onlardan farkı nedir? Bunlara değinebilirsiniz. Diğerlerinde göre avantajlı yanlarını, buluşun nelere çözüm oluşturabileceğini, teknolojik alanda sunacağı yenilikleri yazılı bir şekilde ve ayrıntısıyla anlatabilirsiniz. Tarifnamenin uzman, uzman biri tarafından hazırlanması oluşan olumsuzlukların önüne geçecektir. Teknik resim, buluşunuzun siyah beyaz taslak resimleri, parça detayları, eğer mevcut ise buluşunuza ait parçaların adları ve teknik resim üzerinde numaralanmış halinden oluşur. İşlemler, bu kısımda buluşunuzun koruma altında olmasını istediğiniz kısımlarını tane tane açıklamalısınız. Tam olarak nelerin kopyalanmasını istemiyorsunuz gibi detaylar içeren bu alan başvurunuz için oldukça önemli bir kısımdır. Bu kısım sayesinde buluşunuzla alakalı nelerin taklit edilmemesini istediğinizi açıkça belirtmiş olursunuz. Evraklar, resmi kurumların patent başvurusunda gerekli gördüğü tüm evraklardır. Dilekçenizin yanında bulunması gereken başvuran firma ya da kişiye ait bilgiler, buluş sahibinin bilgileri ve vekaletname gibi bilgileri içeren evraklardır. Sunum bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.